Kısaca sizi tanıyabilir miyiz? Derneğinizin amacı nedir?
Mücahit Bulut, coğrafya öğretmeniyim. Yahyalıyım. Dört çocuk babasıyım. Derneğimiz 2011 yılında kuruldu. Amacı ilimize gelen uluslararası öğrencilerin, ilim muhacirlerine rehberlik ve onların eğitimleri için, insanlığın derdine düşmeleri için faaliyet yapma. Tabii bu faaliyeti yaparken biz öğrencilerimizle beraber bu faaliyetleri yapmaktayız. Onları hem ülkelerinin hem ülkeleriyle ülkemiz arasındaki irtibatı sağlayacak, ülkeleriyle insanlık arasındaki irtibatı sağlayacak, özellikle insanlara çözüm üretecek nesilleri yetiştirmeleri için faaliyetler yürütmekteyiz. Derneğimiz bünyesinde gönüllü olaraktan üniversite komisyonumuz, lise komisyonumuz, hanımlar komisyonumuz bulunmakta. Bu öğrencilerimiz kendi faaliyetleri neler yapmaları gerektiğiyle ilgili her hafta istişare yapmakta. Buna göre faaliyetlerini yürütmekteler. Tabii bu pandemi dolayısıyla biraz daha faaliyetlerimize ara vermiş durumdayız. Ama inşallah bu pandemi geçtikten sonra tekrar çalışmalarımıza başlayacağız. Özellikle bu faaliyetlerimiz dediğimiz gibi ülkelerindeki sorunlara çözüm üretebilecek, aynı zamanda insanlığın içerisinde düşmüş olduğu noktada çözüm üretebilecek çalışmalardan oluşmakta. Mesela derneğimiz bünyesinde gelen öğrencilerimizin oluşturduğu bir haber analiz sitesi kurulmuş durumda bu sene itibarıyla. Bu haber analiz sitemiz 20 dilde yayın yapacak ve haberlerin arka yüzünü araştıracak. Bu öğrencilerimiz kendi çalışmaları, kendi çabaları. Yine öğrencilerimiz Kayseri'deki bulunan insanlara ve yani uluslararası öğrencilere İslam İlimler Akademisi diye bir akademi kuruldu. Bu akademi İslam ilimler alanında her türlü dersleri vermekteler. Yine dil derslerimiz, bütün diller Kuder'de diye dil dersleri, dil seminerleri şeklinde dersler vermekteyiz. Bilindiği üzere 3. Dünya ülkeleri ve 2. Dünya ülkelerinde su sorunları büyük sıkıntılar neden olmakta. Bununla ilgili arama, su kuyusu nasıl açılır, sondaj nasıl vurulur, bu çalışmalar yapmaktayız. KUDER balık vermiyor, balık tutmayı öğretmeye gayret ediyor.